Faiz ne kadar?
Batı cephesinde, yani faiz cephesinde bu hafta yeni bir şey yok. Cuma günleri faize bakıyoruz. Bankalarda gerçek faiz, yani şu anda mevduatınızı götürdüğünüzde ne kadar faiz alabiliyorsunuz? Ve üç ay ile altı ay arasındaki vade için şu an bankalarda yüzde kırk sekiz ila elli bir arasında mevduat faizi, basit faiz bulmanız mümkün.
Yüksek faiz derece.
E daha ne durursun, versene.
altı ay sonrası ve bir yıl için ne kadar? Buna çok değinmiyordum ama bugün bunu da aktarmak istiyorum. Şu an bankalarda yüzde kırk bir ila kırk beş aralığında altı ay sonrasına mevduat faizi yine bulmanız mümkün. dört büyük özel banka üç aya kadar vadede ne kadar faiz veriyorlar? bir milyon lira ve üzeri mevduat için bu hafta itibariyle aldığımız oranlar: Yapı Kredi Bankası yüzde kırk yedi buçuk üç aya, İş Bankası yüzde kırk dokuz, Garanti yüzde elli ve Akbank yüzde kırk yedi faiz önerdi. Geçtiğimiz haftada buralardaydı. Zaten gecelik faiz de geçtiğimiz hafta bıraktığımız seviyede. Yani borsada repo, ters repo piyasasında oluşan gecelik faiz yüzde elli nokta on bir bugün itibariyle. Bu hafta yüzde ellinin üzerindeydi. Dün sadece yüzde ellinin altına inmiş ama yüzde elli ikinin de üzerine çıktığını haftanın başında görüyoruz. Gecelik faiz burada kaldığı sürece işte mevduat faizleri de önümüzdeki dönemde yüzde ellide kalacak. Ondan sonrası Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine ne zaman başlayacağına bağlı. Fatih Karahan, Merkez Bankası'nın başkanı, Bloomberg'e özel bir röportaj vermiş ve satır aralarından çıkardığımız kadarıyla Merkez Bankası'nın faiz indirimleri konusunda acelesi yok. Yani Eylül'de ya da Ekim'de gelmeyecek gibi görünüyor. Ama diğer yandan da Fatih Karahan iki bin yirmi dört yılı içinde faiz indirimlerine kapıyı da kapatmamış. Yani bu sene faiz indirimleri olacak ama senenin sonuna doğru olacak gibi, en azından Bloomberg'un bu röportajından çıkardığımız izlenim olacak gibi görünüyor. Faiz demişken tabii de para piyasası fonları var. Bunlar da yatırım fonları, paranızı buraya koyuyorsunuz. Bunların yöneticileri plase ediyorlar faizli enstrümanlara. Burada da burada görüyorsunuz bir aylık getiriler yüzde dört nokta iki geçtiğimiz haftada buna yakındı. Bunların da yıllığı mevduat faizinin yıllığına üç aşağı beş yukarı karşılık geliyor. En iyi getiriyi sağlayan para piyasası fonu Rota Portföy'ün para piyasası T L fonu yüzde dört nokta yirmi birlik getiri var. Para piyasası fonlarının güzel tarafı öğlen on üç otuza kadar talimat verip paranın öğleden sonra hesabınıza geçmesini sağlayabilmeniz. Yani vade derdi yok. Ama kötü tarafı işte eğer önümüzdeki dönemde Merkez Bankası faiz indirimlerine başlarsa bir anda buradaki getiriler de sert biçimde düşecek. Vade olmadığı için burada getiriler birdenbire düşebiliyor. Faiz bahsini kredi faizlerine bakarak bitirelim.
Kredi faizlerini Merkez Bankası izliyor ve açıklıyor. Ve burada görüyorsunuz ihtiyaç kredisinin faizi biraz artmış. Geçtiğimiz hafta yüzde yetmiş yediye gelmiş. Yani işte bir iki puanlık artış var. Taşıt kredisinin faizi çok oynak. yüzde kırkın altındaydı geçen hafta. Şimdi yüzde elli beş nokta otuz altı ortalaması Merkez Bankası'na göre. Konut kredisinin faizi yüzde kırk dört nokta yirmi altı haftalardır burada. Ticari kredi faizleri Türkiye ekonomisi açısından en kritiği yüzde altmış üçte, ortalaması yüzde altmış üç nokta on, çok yüksek. Türkiye ekonomisi zaten yavaşladı. Şirketler kredi kullanmak istemiyor. Yalnız burada ilginç bir bilgi var piyasada. Bunu da aktarmak istiyorum yeri gelmişken. Kamu bankalarında ticari kredi faizleri biraz daha düşüktü. Ama şimdi Merkez Bankası'nın son faiz kararı sonrasında kamu bankalarının da ticari kredi faizlerini on puana yakın arttırdığı piyasada konuşuluyor. Bu belli ki ekonomi yönetiminin kararı. Türkiye ekonomisindeki yavaşlamayı yeterli bulmadılar. Kredi büyümesini daha da yavaşlatmak için kamu bankaları tarafındaki faizlerin daha da artması talimatını vermişler. Merkez Bankası Başkanı dedim. Aynı röportajda T L ile ilgili de ilginç bir cümlesi var. Diyor ki Fatih Karahan, liranın reel olarak değer kazanmasının mühendisliğini yapmıyoruz. Yani T L'yi çok biz öyle yönetmiyoruz demeye getiriyor. Ama şimdi pek de doğru değil. Yani biliyoruz ki Merkez Bankası ekonomi yönetimi dolar T L'yi yönetiyor. Kafalarında bir hedef var ve ona doğru yol aldırıyorlar. Bir miktar böyle ince ayar yapıyorlar demiştim önceki gün. Bugün de ince ayar sürdü. Ekonomi yönetiminin ince ayarı dolar T L'de bir miktar yükseliş var. Serbest piyasada otuz üç liranın eşiğine bugün geldi. Bizim satış fiyatımız da alış fiyatımız da. Euro daha fazla yükseldi serbest piyasada bugün. otuz beş nokta yetmiş altıdan satabiliyoruz Euro'yu. otuz beş nokta doksan ikiden alabiliyoruz. Yani Euro da kapalı çarşıda otuz altı liranın eşiğine geldi. Niye böyle oldu? Dünkü videoda görmüştük. Çünkü Amerika'da tüketici enflasyonu dün beklentilerin altında gelince Euro dolar karşısında değer kazandı. F E D yakında indirimlere, faiz indirimlerine başlayacak beklentisinin güçlenmesiyle Euro dolar karşısında güçlenince T L karşısında da işte bir miktar adımlarını açtı. Altına bakacağız ama ondan önce yurt içinden ilginç bir gelişmeye değinmek istiyorum. Otomobil piyasasında dengeleri değiştirecek bir yatırım. B Y D, Çinli biliyorsunuz otomobil devi ve bir milyar dolarlık yatırım kararı aldı Türkiye'ye. Hafta başında bunun anlaşması imzalandı. Ve şimdi burada fakat ilginç bir gelişme var. Emre Özpeynirci ki çok deneyimli bir otomotiv gazetecisidir. Diyor ki çarşı karışacak. Türkiye'de yatırım kararı alan B Y D iç pazarda üç yıl içinde ilk üç markadan biri olmayı hedefliyor. Mevcut şartlar böyle devam ederse ilk üç değil birincilik bile rahat gelir diyor. Nereden çıkıyor bu?
Çünkü daha fabrikayı kurmadan teşvik gereği ithal ürünlerdeki vergisi çok azalacak B Y D'nin. Yani önümüzdeki dönemde B Y D araçlarının fiyatlarında ciddi indirimler olabilir. Şöyle devam ediyor Emre Özpeynirci. iki bin yirmi altı yılında üretime başlamadan hemen bu aydan itibaren, yani içinde bulunduğumuz Temmuz ayından itibaren Çin'e konan gümrük vergilerinden muaf olacaklar. B Y D'yi kastediyor. Yani ithal ettikleri hiçbir elektrikli ve hibrit modele yüzde elli gümrük vergisi ödemeyecekler. Bunu izleyeceğiz. Eğer böyle olursa gerçekten otomotiv piyasasındaki dengeler allak bullak olur. Bu arada B Y D demişken daha önce B Y D'nin doğum ve büyüme hikayesiyle ilgili bu kanalda bir video yayınlamıştım. Orada çok ilginç bilgiler vardı. Bunlardan bir kere en ilginci bence B Y D'nin anlamı Build Your Dreams, yani hayallerini gerçekleştir olarak şu anda Çinli şirket kullanıyor B Y D. Ama kuruluş yıllarında yani Toyota'yı kopya ederek başlamış B Y D yoluna. O yıllarda Bring Your Dollars, yani dolarlarını getir olarak B Y D'nin açılımını yaptıklarını B Y D yöneticilerinin o dönemin tanıkları anlatıyor. O videonun da linkini videonun altında bulabilirsiniz B Y D'nin hikayesini merak edenler için. Evet, altını bugün Amerika'nın üretici fiyat enflasyonunun beklentilerin biraz üzerinde gelmesi bir miktar baskıladı. Gümüşü de üretici fiyat enflasyonu Haziran ayında yüzde sıfır nokta iki arttığı açıklandı. Dün biliyorsunuz tüketici fiyatları açıklanmıştı. yüzde sıfır nokta bir Amerika'da düşmüştü. Onun etkisiyle ons altın iki bin dört yüz dolar üzerine sıçramıştı. iki bin dört yüz on dolara kadar gelmişti. Bugün işte üfe bir miktar piyasa beklentisinin üzerinde gelince onsta kar realizasyonu bile aslında diyebilir miyiz? Yani çok sınırlı bir düşüş oldu. Ama iki bin dört yüz doların üzerinde ons altın kalmayı başardı. Ve kapalı çarşıda da bu arada gram altın bugün iki bin beş yüz elli liranın eşiğine geldi. Bizim satış fiyatımız dolar da yükseldiği için. Ve iki bin beş yüz yetmiş iki liradan cuma akşamı gram altını alabiliyorduk. Dünkü videoda Amerika'da TÜFE enflasyon beklentilerin altında gelince, düşünce Haziran ayında Amerikan borsalarına yükseliş getirdiğini belirtmiştim. Sonra ben videoyu işte akşam on sekize kadar bitiriyorum. yirmi otuza yetiştirebilmek için. Ben videoyu bitirdikten sonra ilk andaki yükselişin ardından Amerikan borsaları düştüler. Birkaç izleyici dünkü videonun altında beni eleştiriyordu. Ama birincisi tekrar şunu belirtmek istiyorum. on sekize kadar bir kere çekmek zorundayım videoları. E sonra Amerikan borsaları devam ediyor yoluna. Dün ne oldu diye soracak olursanız bir kere gerçekleşmeye sat olgusu yaşandı. Ama bundan daha önemlisi dün enflasyon beklentilerin altında gelince Fed'in Eylül ayında indirimlere başlayacağı neredeyse kesinleşti. Ve bu bir anda Amerikan piyasalarında beklentileri değiştirdi. Şimdi faiz indirimleri başladığında bugüne kadar yüksek faizden zarar görmüş olan sektörler çok olumlu etkilenecekler. Ve işte dün O sektörlere doğru bir anda bir kağıt değişimi yaşandı. Teknoloji hisselerini sattılar ve o hisselere geçtiler. Onun etkisiyle nitekim dün Russell Endeksinde, yani küçük şirketleri içeren Russell Endeksinde yüzde üçten fazla Amerika'da yükseliş vardı. Fed indirimlere başladığında ne olacağının fragmanını gördük dün. Yani işte o yüksek faizden olumsuz etkilenen ama faiz indirimlerinden olumlu etkilenecek olan sektörlere olan ilgi belli ki artacak. Hangi sektörler, hangi hisseler bunlar? Mesela dün Home Depot ve D R Horton'un hisselerinde ciddi yükselişler yaşandı. Home Depot'da yüzde üçe yakın ve Horton'un hissesinde yüzde yediden fazla. Bunlar bizdeki Koçtaş'ın Amerika'daki karşılığı. Yani orada ev inşa edenlere malzeme, inşaat malzemeleri satıyor. Ve inşaat biliyorsunuz yüksek faizden Türkiye'de olduğu gibi çok zarar gördü Amerika'da ve inşaat sektörü hisseleri çok geride kaldı. Ama şimdi Fed indirimleri başladığında bu sektör hisselerinin önü açılacak beklentisi var. Ve işte bu sektör kapsamında değerlendirilebilecek iki şirketin Home Depot ve Horton'un hisselerinde dün ciddi yükselişler yaşandı. Amerikan borsalarında düzenli izleyicilerin bildiği gibi bu kanalın sponsorlarından Midas'taki yatırım hesabınızda yatırım yapmanız mümkün. bir buçuk dolarlık işlem maliyetiyle Amerika'da hisse alabilir ya da satabilirsiniz. Midas Türkiye'de S P K'nın denetiminde yerli bir aracı kurum. Borsa İstanbul'da da yatırım yapabiliyorsunuz. Midas'ta yatırım hesabı açmak için kullanabileceğiniz linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Geçelim bizim borsamıza. Dün on bir bini geçmişti Borsa İstanbul. Bugün de on bir bin üzerinde işlemler sürdü ama bugün çok dar bir bantta hareket etti. on bir bin yüz on üçü en yüksek gördü. on bir bin yüz yirmide bir direnç vardı zaten. Onun altında kaldı. Ve işte yüz puanlık dar bir bantta bugün hareket ettiğini gördük. Karmaşık bir görüntü var borsada. Yani net biçimde yukarı bir hareket olmadı. Bazı önemli hisseler yükseldi, bazıları düştü. Alımlar genelde yayılmıyor. Büyük kağıtlarla bir kere sınırlı kalıyor. Bugün mesela bist yüzün yetmişi yükseldi, otuzu düştü. Orta ve küçük boy hisselerde ise bambaşka bir hikaye var. Onlar endekste korele değil. Yani bazıları ters hareket ediyor. Bazıları evet yükselenler de var ama düşenler de var. Bunun sebebi küçük yatırımcının, yani küçük hisseleri seven küçük yatırımcının K Y'nin malda sıkışmış olması. Yani bu yükselişte, yani bu on bir bini geçen harekette K Y yok, küçük yatırımcı yok. Daha çok fonlar, büyük yatırımcılar ve gün içi işlemciler var. Bu arada tabii faizin yüksek olması da videonun başında gördüğümüz yükselişe sınırlıyor borsada. Bir de bunlara yaz tatili havasını da eklemek lazım. İşlemcilerin bir kısmı tatile çıkıyorlar ve onların bir kısmı tatilden devam ediyor şezlong'dan ama bazıları tümüyle kapatıyor. Belki de iyi yapıyorlar. Bu da işlem hacminin düşmesine neden oluyor. Nitekim işlem hacmi bugün yüz otuz üç milyar lira. Güne on bir bin otuz beşten başladı bugün. yüzde sıfır nokta on artıydı. En düşük on bin dokuz yüz doksan beşi gördü. En yüksek on bir bin yüz on üç ve kapanış on bir bin altmış dört. yüzde sıfır nokta otuz yedi artı bitirdi haftayı ana endeks. Bankalar yüzde sıfır nokta seksen yedi artı ama banka kağıtları da bu arada kendi içinde ayrıştı.
Ve sanayi de yüzde sıfır nokta on dokuz gün sonunda yukarıda. Bugün yabancı alımları sürdü. Bank of America ve H S B C azaldı alımları ama devam ettiler ve ilk beşte nette baktığımızda en çok alanları ve satanları netleştirdiğimizde dört yüz on iki milyon lira artı olduğunu gördük. Burada görüyorsunuz BOFA'nın sekiz yüz otuz yedi milyon liradan fazla, H S B C'nin sekiz yüz iki milyon liraya yakın alımı vardı. Karşılarında Ünlü sattı. Dün alıyordu Ünlü. yedi yüz yetmiş milyon liradan fazla bugün satışı vardı. BOFA, İşçi, Migros, Coca-Cola, Enka, Yapı Kredi aldı. İşçi'ye bu arada bugün bayağı bir para girişi var. Nitekim görüyorsunuz H S B C yatırımın da İşçi'de bugün alımı var. Yanı sıra Turkcell, Garanti, Bimaş, Akbank aldı. Ve ünlü Garanti, Türk Hava Yolları, Katılım Evim. Katılım Evim bugün taban oldu. Şişecam ve Ford Otosan bugün sattı. Pozitif ayrışanlar işte İş Bankası'na dikkat çekici para girişi oldu. Yanı sıra Sabancı Holding, Hektaş, Mia, Agrot, Reeder, Bilişim Teknoloji hisseleri, Koza Anadolu, Migros, Enka, gübre fabrikaları. Gübrede bugün tavan gördük ve bunun sebebi de şimdi bir böyle hani ne kadar gerçekçi olduğu tartışılır bir beklenti. İran Cumhurbaşkanlığına biliyorsunuz bir Türk, Türk kökenli bir siyasetçi geldi, seçildi ve onun gübre fabrikalarının İran'dan ciddi alacağı var. Yardımcı olacağı ve bu alacaklarını tahsil edeceği yönünde beklenti borsada konuşuluyor. Bunun etkisi var. Negatif ayrışan endeksler ulaştırma, elektrik, orman ve kağıt ve hisseler T H Y, Akbank, Tüpraş, Aselsan, Katılım Evim, Alfa Solar, Peker, Peker'de taban oldu. Petkim, Kardemir, Astor, Efor Çay ve Tofaş. Tofaş'ta Ford bu hafta kötüydü. Bu biraz önce gördüğümüz borsadan önce B Y D Çinli. Şimdi işte Türkiye pazarında hızlı büyüyeceği ve Ford ile Tofaş'ı olumsuz etkileyeceği beklentisi bu iki hisseyi bu hafta olumsuz etkiledi. Destek on bin dokuz yüz elli ve bunun altına kalırsa bu arada biraz bozulma olur. Yukarıda dirençler on bir bin yüz yirmi ve on bir bin üç yüz yetmiş beş. Para girişi olanlar İşçi, Ereğli, Sabancı Holding, Enka, Turkcell, Migros, Bimaş, Uşak, Coca-Cola ve Koza Altın. Para çıkışı olanlar Tüpraş, Garanti, T H Y, Peker, G Y O, Akbank, Aselsan, Katılım Evim, Alfa Solar, Şişecam ve Kardemir. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi biliyorsunuz tatil, video yayınlamayacağım. Yeniden salı günü devam edeceğiz.